Merhaba. Bu süreç bilindiği gibi iki bin on üç sonunda dershaneler gerilimiyle başladı. on yedi yirmi beş Aralık olayıyla tırmandı. Ve ondan sonrasında bir yere kadar, on beş Temmuz'a kadar paralel devlet söylemi üzerinden, paralel yapı söylemi üzerinden iktidarın suçlamaları gündeme geldi. Ve bu çerçevede bir takım operasyonlar yapıldı, işte tutuklamalar yapıldı, yargılamalar yapıldı vesaire. Sonrasında paralel yapı ve paralel devlet lafı unutuldu. Onun yerine malum yafta, FETÖ ifadesi kısaltılmış olarak ikame edildi. Biz on beş Temmuz'dan sonra yaptığımız bir değerlendirme toplantısında bu tabirin hukuki bir tabir olmadığını ifade ettik. Orada bir mutabakat hasıl oldu ve bu tabiri kullanmanın uygun ve doğru olmayacağı kanaati. Bu kanaatimizde, bu kararımızdaki haklılığımız daha sonra Doğu Perinçek'in bir televizyon kanalında söylediği sözlerle ortaya çıktı. Aynen şunları söyledi. Fethullah Terör Örgütü adını Vatan Partisi verdi. Doğu Perinçek verdi. Türkiye Devleti de on on beş yıl sonra kabul etti. O adı FETÖ diye veren ve Yargıtay kararlarına iliştiren biziz. İfadeler aynen böyle. Ve bunlarla ilgili bir yalanlama da görmedik. Devletin bütün kurumları bu tabiri dediği gibi sahiplendi, benimsedi. Yüksek yargı organları dahil, Anayasa Mahkemesi dahil, Yargıtay dahil. Aslında tek başına Perinçek'in bu sözleri bu kabullenmeye bir gölge düşürüyor. Çok ağır bir gölge düşürüyor. Ve koca Türkiye Devleti'nin bütün kurumlarıyla birlikte Perinçek'in kullandığı, ortaya attığı bir söylemi sahiplenip benimsediği, Yargıtay kararlarına da, Bidayet Mahkemesi kararlarına da, Anayasa Mahkemesi kararlarına da bu gölge düşüyor, bu gölge devam ediyor. Halen devam ediyor.
Yani bu devleti Perinçek mi idare ediyor? Sorusunu gündeme getiriyor. Bizim Fethullah Gülen'le ilgili rezervlerimiz baştan beri biliniyor. bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar zaman zaman Yeni Asya'da yazıları çıkan, bir kitabı yayınlanan Fethullah Gülen o tarihten sonra kendi yoluna gitti. Ve bizim tasvip etmediğimiz bir takım şeylerin içine de girdi. Ve bizim şahsı manevi olarak, camia olarak, cemaat olarak, Yeni Asya camiası olarak Risale-i Nur'dan aldığımız ölçülerle itiraz ettiğimiz noktalar neyse Fethullah Gülen'in hareket tarzına hep oralarda sıkıntılar çıktı. Şu anda yaşadığımız sıkıntıların kökeninde de o yatıyor. Ve on beş Temmuz olayı çok derin bir tuzak. Bunu daha belki yayınlarımızda da işledik. Kemalizmi tahkim projesinde kullanılan çok dessasça bir tuzak. Sonrasında yapılanlarla zaten bunu açık şekilde görüyoruz. Ne yazık ki bu tuzağa düşüldü. Evvela önü açılır gibi gösterildi ardına kadar. Her alanda örgütlenmesine ve güçlenmesine müsaade ediliyor gibi görüldü. Basın yayından finans, yardım sektörüne, eğitime, üniversitelere, okullara vesaire. Ama sonra bunların tamamının üzerine çöküldü. Hukuksuz bir şekilde. Şimdi biz diyoruz ki gerek on beş Temmuz, gerekse öncesindeki ve sonrasındaki bir takım olaylar. Şimdi buralarda işte devletin düzeniyle ilgili, işleyişiyle ilgili kanunlara vesaireye uymayan bir takım şeyler varsa bunlar hukuk içerisinde hesabı sorulsun. on beş Temmuz olayında ve buna giden süreçteki bir takım gelişmelerde Gerek Fethullah Gülen'in, gerekse onunla irtibatlı olan veya olduğunu söyleyen bir takım insanların bir şekilde dahli varsa bunlar hukuken geçerli delillerle bağımsız yargının önüne getirilsin. Bağımsız yargının altını çizerek söylüyorum. Ve orada hukuk önünde hesaplaşması görülsün. Ama yargıyı bağımlı hale getirip, bağımsızlık ve tarafsızlıktan tamamen uzaklaştırıp, baskı altında işler hale getirip, tamamen istihbarat ürünü olan bir takım dokümanlarla bu operasyonları yaparsanız, gözaltı tutuklama ve yargılamaları yaparsanız, mahkumiyet kararları verirseniz, onun bir inandırıcılığı olmaz. Türkiye'nin sıkıntısı bu. Bu sürecin bu hale gelmesinin sebebi, işte o derin tuzağın gene bir parçası olarak yargının bu hale getirilmiş olması, bağımsız ve tarafsız olmaktan çıkarılmış olması ve böylece bu hale getirilen bir yargıda yapılan bütün yargılamalara gölge düşürmüş olması. Hukukun en temel ilkelerinin, prensiplerinin çiğnendiği bir süreçten geçiyoruz. Bunu defaatle nazarlara sunmaya çalıştık şimdiye kadar. Masumiyet karinesi, suç ve cezanın şahsiliği ve geriye yürümezliği, savunma hakkı, adil yargılanma hakkı, bunların hiçbiri işlemiyor şu anda. Tamamen siyasi, konjonktürel kriterlerle, gizli tanık ifadeleriyle, istihbarat raporlarıyla bu süreç yürüyor. Böyle bir hukuk devleti olmaz. Ve işte bu yapılanlar netice itibariyle inanılmaz bir hukuk kaosuna sebebiyet vermiş durumda. Ve Fethullah Gülen defaatle Amerika'dan iadesi istenmiş olmasına rağmen alınamadı. Beraberindekiler de alınamadı. Buna mukabil Türkiye'de hiç darbeyle de terörle de alakası olmayan büyük bir ekseriyet itibariyle diyorum, İnsanlar, masum insanlar terör örgütü üyesi suçlamasıyla derdest edildiler, mahkum edildiler ve hapislerde süründürülüyorlar.
Bunun neresinde hukuk ve vicdan var? Hukuk, hukuk diliyle konuşur. Perinçek diliyle konuşmaz, konuşmamalı. Perinçek'in o adı biz verdik, devlet kabul etti, Yargıtay kararlarına bunu iliştiren de biziz. İfadeleri orta yerde dururken buna itiraz etmeyen, bunu yalanlamayan bir devlet yapılanması ve anlayışı, işte hukuktan niye bu kadar uzaklaştığımızın izahını karşımıza çıkarıyor. Maalesef bu süreçte hukuk kriterleri değil, Perinçek kriterleri işliyor. Onun yaptığı tanımlamalara göre süreç yürütülüyor. Ondan sonra da hukuk devletinden, adaletten bahsedilir. Türkiye'nin artık bunun farkına varması lazım. Dindarların bunun farkına varması lazım. Bu tuzağın birinci aşamasında işte olanları ve yaşanan mağduriyetleri hep birlikte görüyoruz. Buna duyarsız kalan, seyirci kalan, destek veren dindarların içine düştüğü durumu da görüyoruz. Bu hal hiçbir şekilde savunulamaz, kabul edilemez. Artık bu durumdan çıkılmalı. Çok fazla uzadı. Çok ağır kul hakkı ihlallerine girildi ve girilmeye devam ediliyor. Düne kadar aynı safta namaz kılan insanların arasına sokulan bu fitne her şeyi berbat etti. Bütün manevi hayatımızı alt üst etti. Cemaatlerin hizmetleri çok büyük zarar gördü. Manevi hizmetler çok büyük zarar gördü. Manevi hayat tahrip oldu. Ahlak çok zarar gördü. Onun için bu tabiri kullanmama noktasındaki ısrarımız, tercihimiz, kararımızın isabeti her geçen gün daha iyi görülüyor ve görülecektir. Ve bu tabiri hiç sorgulamadan kullananlar da mahcup olacaklardır. Bu süreç artık bu tabiri tedavülden kaldırarak Bitirmeye götürülmeli. Siyasetin de buna dikkat etmesi lazım. Hiçbir siyasi parti, özellikle muhalefet için söylüyorum, altılı masadaki partiler için söylüyorum, Perinçek'in dilini kullanarak bu mevzuda fikir serdetme yanlışını sürdürmemeli. Hukukun diline dönmeli herkes. Çıkış yolu bundadır. Ve dediğimiz gibi hukukun gereği neyse yapılsın, istisna gözetilmeden, ama Perinçek'in söylemi, zihniyeti ve yaklaşımıyla değil, hukukun kriterleriyle diyerek yayınımızı tamamlayalım. Yorumlarınızı alttaki yorumlara yazabilirsiniz. Özel sorularınız olursa sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak gönderebilirsiniz. Tekrar buluşmak dileğiyle.